Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden yepyeni bir video ile daha yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin dillere destan olan en muhteşem görüntülerini, sevgi dolu, aşk dolu en samimi karelerini sizler için der yepyeni videolar haline getirip sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.